Artık takım yarışması olayı bitti. Artık renk yok.
Bu etapta yarışacağız. Bir kişi elenecek.
Ya bugün tarih yazarız ya da paket olur evimize gideriz.
Ben gitmeyeceğim. Herkese ters köşe yapacağım.
Bugün en iyi yemeği yapıp şampiyon ben olacağım.
Bugünün ikinci etabında yarışacağız. Bir kişi elenecek.
Etrafınıza bir bakın. Sizce kim kazanır? Ben tabii ki.
Birçoğundan iyi yapacağım kesin. Çünkü daha tecrübeliyim.
Artık yapamayan gider, kazanan tarafta olmak istiyorum.
Pazar gününün ilk etabında bir kişi elenecek ve büyük finale üç kişi kalacaksınız. Ve üç kişiden en güzel yemeği yapan Şef Akademi'nin bu sezonki şampiyonu olacak.
Şef Akademi yeni bölümüyle cumartesi akşamı Fox'ta.